Hepinize sevgiler arkadaşlar. on dört yirmi Haziran haftası Aslan ve yükselen Aslan burçları neler bekliyor, oradan devam edeceğim. E, haftaya damgasını vuran üç etkileşim var arkadaşlar. Sırasıyla başlayalım. Hemen pazartesi gününde Güneş ile Neptün arasındaki stresli etkileşim devrede olacak. Hatırlarsanız geçtiğimiz hafta gün, e, İkizler Burcu'nda zaten bir güneş tutulması yaşadık. Güneş halen İkizler Burcu'nda ve bu alan sizin adınıza sosyal çevre ve arkadaşlık ortamlarıydı. Ve hani çevrenizin genişlemesi, belki kariyer kazançlarınızı artırmakla ilgili bir takım fırsatlarla karşılaşabilirsiniz demiştik. Fakat bu tutulmanın da Neptünyen bir etkisi var. Neptün sert etki ediyor demiştim. İşte o Güneşle Neptün arasındaki stresli etkileşim pazartesi gününde tam olarak devreye giriyor durumda. Yani sizin adınıza Neptün Balık burcunda olduğu için burası sizin hani biraz parasal kazançlarınızı ifade eden bir alan. Özellikle sizin dışınızdaki kişilerden size gelen paraları aslında gösteriyor. Bu süre zarfı içerisinde özellikle sosyal çevrenizde arkadaşlar arasında sizden borç isteyenler olursa bu paranın gelmeyeceğini söylemekte bir sakınca görmüyorum ben. Veya ortaklaşa işleriniz varsa buralardaki gelirlerde bir takım manipülatif konular söz konusu olabilir. Özellikle ortağınızın hani sizi aldatması veya yanlış yönlendirmesi, bilinçli olarak yapmaya da bilir tabii ki ama hani oralarda hani kesinlikle şuraya yatırım yapalım deyip o işin sonrasında patlaması, büyük bir hayal kırıklığı yaratması gibi konular, gündemler biraz daha açığa çıkabilir bu süre zarfı içerisinde. Diğer taraftan tabii ki hani hayatınıza giren insanlar, yeni arkadaş ortamları anlamında söylüyorum. Sizi e, yine yanlış yollara yönlendirebilecek, biraz daha böyle hani kandırmaya yönelik bir takım şeyler yapabilecek insanlar olabilir. Biraz uyanık olmamızda fayda var. Salı gününe geldiğim zaman Satürn ile Uranüs arasındaki stresli etkileşim devrede sizin için çok önemli. Çünkü Satürn sizin ortaklıklar alanınızda ve aynı zamanda ikili ilişkiler ve evlilikleri temsil eden alanda ve retro pozisyonda. Aslında hani hem işiniz, e, ortaklık meseleleriyle alakalı olan konular veya hem de e, evde, evinizde hani eşiniz olabilir e, veya hani evlenmekle ilgili kararlar almak yönünde olabilir. Satürn zaten buralarda sizi sorumluluk almaya itiyor biraz. Uranüs de Boğa burcunda, bu alan sizin için kariyer alanı aslında, yani hayatınızın e, odak noktası, temel taşı, e, zirve noktası diyelim. İkisi arasındaki stres, hani evinizdeki dengeyle hani e, kariyer meseleleri arasındaki dengeyi çok iyi korumaya çalışmanız yönünde etkiler ortaya çıkartacaktır. Yeni ortaklıklar kurmak veya ortaklık kurmak sayesinde kendi işinizi yapmakla ilgili bir takım planlarınız ve projeleriniz olabilir. Buralarda hani o eski alışkanlıklar veya mevcut olduğunuz şart ve koşulları değiştirmek konusunda korkmamanız gerekiyor. Eski tecrübelerinizi yeni gelişmelerle birlikte harmanlayarak ortaya daha sentez bir şey çıkartmanız daha doğru olacaktır. Bu etkileşim ilk kez olmuyor arkadaşlar. Şubat ayında da yaşadık biz bu etkileşimi. Haziran'da da yaşıyoruz. Aralık'ta bir kez daha yaşayacağız. Ee, en basit anlatımıyla eski ile yeniyi birleştirebilmek anlamına gelir. Satürn eskiyi temsil eder. Uranüs daha marjinal, sıra dışı olan yeniyi temsil eder. Sizin daha iş, kariyer konuları ve aynı zamanda evlilik, ikili ilişkiler meseleleri arasındaki dengeyi de bulmak durumunda kalacağınız bir süreç olacaktır diye tahmin ediyorum. Son gelişme yirmi Haziran'da hafta sonu pazar günü Jüpiter'in retrosu başlıyor arkadaşlar. Şu an Balık burcunda Jüpiter. Ee, e, Jüpiter'in retrosunu Merkür retrosu kadar net hissetmeyiz. Yani hayatlarımıza o kadar da böyle bir anda hani Jüpiter parayı temsil ediyorsa bir anda gitti paralar falan gibi bir şey olmaz arkadaşlar. Ama hani parasal kazançlarımızın biraz daha böyle yavaşlaması veya patinaj çekmesiyle alakalı olan meseleler ön plana çıkabilir. Özellikle Jüpiter'in şu anda bulunduğu ve retrosunu başlatacağı alan sizin adınıza ortaklaşa kazanç alanı, parasal temsiliyeti olan da bir yer. Bu özellikle hani eşinizin veya ortaklıktan elde ettiğiniz kazançta miras, nafaka konuları olabilir, sponsorluk gelirleri olabilir veya hani sigorta, vergi, kredi ile alakalı bir takım meseleler olabilir. Bu alanı temsil ediyor. Buralardan elde edeceğiniz paralarda biraz daha böyle yavaşlama veya oradaki o işin bereketinin biraz kaçması yönünde etkiler bekleyebiliriz. on sekiz Ekim'e kadar sürecek arkadaşlar. Jüpiter retrosu kısa değil. Ee, en e, net anlatımıyla aslında veya en hani bundan nasıl sıyrılırız diye soracak olursanız e, Jüpiter parayı ne şekilde kullandığımızı, yani iyi kullanabiliyor muyuz, etkili kullanabiliyor muyuz veya arttırabiliyor muyuz? E, bunu gösterir. Jüpiter retro iken siz paralarınızı arttırabilmekle ilgili nerelerde yanlış yapıyorsunuz aslında onların açığa çıkmasını e, sağlayacak ve bunları düzelttiğiniz nokta itibariyle finansal anlamda daha ayakları yere basan bir halde ilerlemek mümkün olacaktır diyebilirim. Umuyorum güzel bir hafta geçirirsiniz sevgili aslan burçları. Başak ve yükselen Başak burçlarına geldiğim zaman on dört yirmi Haziran haftasını konuşuyoruz arkadaşlar. Haftanın hemen başında pazartesi gününde Güneş ile Neptün arasındaki stresli etkileşim devrede olacak. Güneş İkizler Burcu'nda içinde bulunduğumuz dönemde ve sizin kariyer alanınızda. Ee, Güneş bizim kişiliğimizi, benliğimizi, egomuzu, kararlarımızı, mantıklı yönümüzü ifade eder ve şu anda hani sizin kariyer alanınızda yer alıyor olması iş ve kariyer konularında biraz daha kendinizi göstermekle alakalı meseleleri aslında ifade ediyor. Neptün ise tamamen manipülatif, yanıltıcı, aldanma, aldatılma, kandırılma, gerçekleri tam olarak görememek yönünde etkiler ve o konsantrasyon bozukluğunu ifade eden bir gezegen. E, bu da e, Neptün'de, Balık burcunda ve burası sizin hani E, ikili ilişkiler, evlilik konuları, ticari anlamda ortaklık meselelerinizi ifade eden alanınızda yer alıyor. İçinde bulunduğumuz dönemde hani ikili ilişkileriniz, evlilik konularıyla alakalı olan meseleler veya alacağınız bu yönde kararlar varsa buralarda biraz daha dikkatli hareket etmenizde fayda var. Karşınızdaki kişinin beklentilerinin ne olduğunu görmenizde fayda var. Buna bağlı olarak kariyerinizi, işinizi değiştirmekle ilgili sakın bir adım atmayın şu anda. Merkür de zaten retro pozisyonda. Burada hani iş ve kariyer meselelerindeki değişimler konusunda biraz daha sabırlı olmaya çalışmakta bence fayda olacaktır. Geçen hafta İkizler Burcu'nda bir de güneş tutulması oldu kariyer alanınızda. Belli ki işle ilgili yeni bir takım fırsatlar gelecek karşınıza. Ama hani evdekilerle aranızda bir takım fikir ayrılıkları burada söz konusu olabilir. Onların istediği yönde hareket etmek konusu da doğru bir karar olmayacaktır arkadaşlar. Şu anda gerçekleri net görebilmek için biraz daha zamana ihtiyacınız var diyebilirim. Aynı şekilde işiniz ve kariyerinizle bağlantılı konularda yeni bir takım ortaklıklar kurmak için de hiç doğru bir zaman değil maalesef. Ee, Salı gününe geldiğim zaman e, Satürn ile Uranüs arasındaki stresli etkileşim devrede. Satürn Kova burcunda ve retro pozisyonda. Burası sizin iş yeriniz ve birlikte çalıştığınız kişileri temsil eden alan e, ve hani Satürn yaşça tecrübe anlamında bizden deneyimli kişileri de ifade ediyor. E, Uranüs'le stresli etkileşimi aslında eski e, edinmiş olduğunuz veya hani eskiden bu zamana kadar edinmiş olduğunuz tecrübelerinizi yeni bir takım e, değişimlerle veya daha modernize ederek onları açığa çıkartmak konusunda anlatıyor. Burada hani Satürn bizim e, sorumluluk aldığımız konuları veya hani bize bizde tabu olarak gördüğümüz veya hani hiç asla değiştirilemez kural olarak algıladığımız şeyleri ifade ediyor. Uranüs ise ani, beklenmedik, sarsıcı gelişmeleri ve daha modern, daha inovatif bakış açılarını ifade ediyor. Bununla ilgili isyanı aslında körüklüyor. İkisi arasında stres varsa yeni ile eski arasındaki o dengeyi bulmak zorunluluğu var arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim, bu aslında bu sene ikinci kez gerçekleşiyor. İlkini on yedi Şubat tarihinde yaşadık. O dönemi böyle gözünüzün önüne getirirseniz benzer tecrübelerin ortaya çıkması söz konusu olabilir sizin adınıza. Diğer taraftan e, haftanın sonuna doğru yaklaştığında e, özellikle pazar günü e, Jüpiter'in retrosu başlıyor. Jüpiter Balık burcunda e, ve on sekiz Ekim'e kadar sürecek. E, Jüpiter tabii ki parasal ve finansal konuları başta temsil ediyor. E, ve Jüpiter'in retro pozisyona geçiyor olması hani o paranın bereketinin biraz kaçmasıyla ilgili konuları ifade ediyor olabilir. Ama tabii ki Jüpiter retrosunu böyle Merkür retrosu gibi böyle bir anda böyle Allah'ım gitti paralar falan diye hissetmeyiz. O konuda bir endişeniz olmasın. Burada sadece parasal konularla alakalı <clears throat> hayatınızda e, tam olarak rayına oturmamış meseleler varsa Jüpiter retrosu size bunu gösterir. Yani senin gerçekten gelirlerini artırabilmen, yatırım yapabilmen, biraz daha kendini parasal konularda huzurlu hissedebilmen için bak şunları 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 yanlış yapıyorsun der. Onu da retroda görürüz arkadaşlar biz.
Diğer taraftan tabii ki hani Jüpiter'in şu an retroya başlayacağı alan sizin e, ikili ilişkiler, evlilikler, ticari anlamda ortaklıklar alanınız. Dolayısıyla hani evlenmeyi planlayan veya hani ikili ilişkiler konusunda belki biraz daha beklentisi olan arkadaşlar varsa orada da kısmetlerin biraz daralması yönünde bir etki ortaya çıkartabilir ama kısmetlerin tamamen kaybolmasını getirmez. Veya daha önceden başlayıp daha tamamına erdiremediğiniz bir takım ilişkiler varsa onların tekrar ortaya çıkması yönünde etkiler söz konusu olabilir. Ve dediğim gibi yeni bir takım ortaklıklar kuracaksanız ticari anlamda şu dönem çok da iyi bir dönem olmayacaktır. Veya illa kuracaksanız da işin fizibilitesini, e, parasal anlamdaki artı eksisini iyi değerlendirmeniz gerekiyor. Hafta kısaca bu şekilde arkadaşlar. Umuyorum güzel bir hafta olur sizler adına da sevgili Başak Burçları. Terazi ve yükselen terazi burçlarından devam edecek olursak on dört yirmi Haziran haftasını konuşuyoruz. Haftanın hemen başında arkadaşlar Güneş ile Neptün arasındaki stresli etkileşim devrede olacak. Güneş İkizler Burcu'nda ve geçtiğimiz hafta İkizler Burcu'nda bir güneş tutulması oldu. E, bu alan hani sizin adınıza yurt dışı yabancı bağlantılı işler, medya, iletişim, yayıncılık konuları, hukuksal davalar dedik mesela. Veya yüksek öğrenim, akademik kariyerle ilgili gelişmeler karşınıza çıkabilir demiştik. Ee, şimdi bu hafta Neptün e, stresli etkileşimi ise şu anlama geliyor. Neptün sizin iş yeriniz ve birlikte çalıştığınız kişileri ifade eden bir alan. Dolayısıyla bu hafta açıkçası hani karşınıza çıkabilecek e, iş fırsatları veya kariyer fırsatlarıyla alakalı biraz daha sabırlı olmanız gereken bir dönem. Burada biraz manipülatif etkiler, gerçekleri tam olarak görememek, aldanma, aldatılma, kandırılma, dolandırılma gibi etkilerin ön plana çıkması söz konusu olabilir. Beraber çalıştığınız kişilerin sizi manipüle etmesi, bunu bilerek veya bilmeyerek sizi yanlış yönlendirmeleri, buna bağlı ortaya çıkabilecek hayal kırıklıkları ve finansal kayıplar bu hafta biraz daha fazla ayyuka çıkabilir. Uyanık olmakta fayda var. Diğer taraftan sağlığa çok dikkat etmek gerekiyor. Fiziksel sağlık, yediğinize içtiğinize e, dikkat edin arkadaşlar. Zehirlenmeleri biraz arttıran bir etki e, ortaya çıkartabilir. Salı gününe geldiğim zamansa Satürn ile Uranüs arasındaki stresli etkileşim devrede olacak. Satürn Kova burcunda ve retro pozisyonda. Bu alan sizin için hani aşk, çocuklar, hobiler veya yatırım, borsa, finans konularını içeren alanınız. Satürn'ün bu alanda olması, belki hani çocuk sahibi olmak isteyen arkadaşlarımız varsa bununla ilgili sorumlulukları almak konusunda yönlendiriyor. Veya bir hobiniz varsa belki bunu biraz daha parlatıp ete kemiğe büründürüp hayata geçirmekle ilgili biraz daha fazla mücadele ediyorsunuz. Veya yatırım, borsa konularıyla alakalı bir hani coinler mesela, o belki oralarda biraz daha böyle şansınızı deniyorsunuz falan gibi düşünebilirim. Diğer taraftan aşk fırsatlarını tabii ki hani gündeme getirebilir ve evlilik yolunda atılacak adımları verir Satürn bu alandayken. Fakat şimdi tabii ki Uranüs Boğa burcunda, burası da E, ortaklaşa kazanç alanı. Ne demek ortaklaşa kazanç? Sizin dışınızdaki kişilerden size gelen paraları gösteriyor arkadaşlar. Yani evliyseniz eşinizden gelen paralar olabilir. Ortak işiniz varsa oradan gelen paralar olabilir. Miras, nafaka konuları varsa oradan gelen paralar olabilir gibi. İkisi arasında bir stres varsa e, burada özellikle parasal anlamdaki girdi çıktılara çok iyi dikkat etmek gerekiyor. Ee, Uranüs'ün bu alanda olması finansal anlamdaki buradan gelen gelirleri daha modernize etmek zorunluluğunu gösteriyor aslına bakarsanız size. Yani dışarıdan size gelen paraları daha etkili nasıl kullanabilirsiniz, daha e, güçlü hale nasıl getirebilirsiniz, sizi nasıl rahatlatabilir? Biraz Uranüs bununla ilgili gelişmeleri veriyor. Fakat Satürn ise bu paraları <clears throat> çarçur etme, <clears throat> biraz daha etkili kullan. Bak, yarın öbür gün çocuğun olabilir veya işte hayatına giren bir aşk fırsatı var. Evlilik yolunda atılacak adımlar atabilirsin. İşte burada o sorumluluklarını unutma. Parayı ona göre etkili kullan. Şimdi ikisi arasındaki dengeyi bulduğunuz zaman mükemmel bir etkileşimdir arkadaşlar bu. Ama burada özellikle Satürn'ün biraz daha o geleneksel veya tabu olarak gördüğümüz kuralcı yanını biraz böyle törpülemek gerekiyor, esnetmek gerekiyor. Çünkü Uranüs ani, beklenmeyen, sarsıcı, yıkıcı etkileri beraberinde getirir. Siz esnemeye açık olmazsanız eğer Uranüs'ün buradaki etkisiyle birlikte gerçekten büyük bir yıkım yaşanabilir. Ee, buradaki yıkımdan kastım finansal ve parasal konularla alakalı kendinizi bir anda ortada bulabilirsiniz gibi düşünebilirsiniz. Ee, aslında bu etkileşim bu sene ikinci kez oluyor, onu da hatırlatayım. İlki Şubat ayında, Şubat ortalarında gerçekleşmişti. İkincisi on beş Haziran'da, üçüncüsü de Aralık sonunda arkadaşlar. yirmi dört Aralık'ta gerçekleşecek. Bu süreç bittiği zaman artık hem o ortaklaşa kazanç meseleleri hem de işte aşk olsun, evlilik yolunda atılacak adımlar dedik veya o hobileri böyle parlatma konusu veya çocuğunuzun geleceğiyle alakalı yatırımsal meseleleri zaten çözmüş olacaksınız diyelim. Haftanın sonuna geldiğim zamansa yirmi Haziran tarihinde Jüpiter'in retrosu başlıyor arkadaşlar Balık burcunda ve hani on sekiz Ekim'e kadar da sürecek. İlk başta işte Temmuz sonuna kadar Balık burcunda, sonra Kova'ya geri dönüyor Jüpiter. Jüpiter'in retrosu böyle Merkür retrosu gibi böyle bir, bir anda bizi böyle e, yere çakan bir etki yaratmaz arkadaşlar. Daha ağır hareket eden bir gezegen olduğu için ve Jüpiter hani finansal temsiliyeti olduğu için parasal konularla alakalı biraz daha temkinli hareket etmemiz gereken bir durum olduğunu gösterir. E, or, elde ettiğimiz gelirler böyle artık biraz yavaşlamaya, biraz patinaj çekmeye başlayabilir. Gelirleri veya yaptığımız yatırımların karşılığını görebilmemiz biraz zor olabilir. Aslında Jüpiter retrolarında biz parasal anlamda düze çıkabilmek için nerede ne gibi yanlışlıklar yapıyoruz? Bunu görürüz. Dolayısıyla hani bunları düzeltebilirsek zaten finansal anlamda kendimizi toparlayabilmemiz daha kolay olacaktır aslına bakarsanız. Balık burcu olduğu için daha ziyade iş yeriniz ve birlikte çalıştığınız kişiler alanı, mevcut işinizle ilgili olan konularda gelirlerin biraz böyle kısıtlanması, beraber çalıştığınız kişilerle ortaya koyduğunuz projelerden gelecek paraların biraz daha sizin beklentilerinizin altında kalması yönünde etkiler ağır basabilir. Dediğim gibi on sekiz Ekim'e kadar Jüpiter retro pozisyonda olacağı için. Hafta kısaca bu şekilde arkadaşlar. Umuyorum güzel bir hafta olur sizler adına da sevgili terazi burçları.
Akrep ve yükselen akrep burçlarından devam ettiğim zaman arkadaşlar haftanın hemen başında on dört Haziran tarihinde Güneş ve Neptün arasındaki stresli etkileşim devrede olacak. Güneş İkizler Burcu'nda içinde bulunduğumuz dönemde e, ve Neptün de Balık Burcu'nda arkadaşlar. Şimdi Güneş'in yer aldığı alan önemli çünkü geçen hafta da burada bir güneş tutulması oldu. Burası sizin için ortaklaşa kazanç alanı dedik. Yani sizin dışınızdaki kişilerden size gelen paralar. Eşiniz olur, partneriniz olur, ortak işiniz varsa oradan gelen paralar olur. Miras, nafaka gündemleri olabilir veya krediyle alakalı olan meseleler olabilir. Tutulma zaten burayı bir tetikledi. Buralardan bir paralar gelecek belli. Fakat hani Güneşle Neptün arasında stresli etkileşim varsa buradaki parayı bir anda dolandırıcılara kaptırabilirsiniz veya bu parayla alakalı bir takım hayal kırıklıkları gündeme gelebilir gibi duruyor aslında. Parasal anlamda önümüzdeki on günlük süreçte kesin e, net kararlar almamanızda bence fayda var. Herhangi bir yatırım yapmak olabilir, herhangi bir borç ödemesiyle alakalı gündemler olabilir. Biraz daha paranızın değerini bilip biraz daha parasal anlamdaki o gelirleri e, daha konsolide kullanmaya çalışmanızda fayda var diyebilirim arkadaşlar. Çünkü Neptün'ün yer aldığı Balık burcu da aşk, çocuklar, hobilerle alakalı olan alan. Yani belki hayatınızda yaşadığınız aşk aklınızı başınızdan aldı. Harcamalarınız bir anda artabilir. Karşınızdakinin dolandırıcı olduğunu anlarsınız gibi düşünün. Veya ne bileyim çocuk sahibisiniz, çocuğunuzun eğitimi geleceğiyle alakalı araştırmalar yaptınız, harika bir okul buldunuz. Okula o parayı verdiniz ama okul hakikaten hayal kırıklığı çıktı gibi. Dolayısıyla hani bu önümüzdeki bir hafta on günlük süreci iyi bir değerlendirme ve fizibiliteyle geçirmenizde bence fayda var. Salıya geldiğim zaman on beş Haziran, Satürn ile Uranüs arasındaki stresli etkileşim devrede. Satürn Kova burcunda retro, yani sizin ev, aile, yerleşim, taşınma, yer değiştirme gündemlerinizi ifade eden alan. Bence birçoğunuz zaten hani evli olmayanlar için söylüyorum, evlilik yolunda adımlar atıyor durumdasınız. Belki bununla ilgili bir kısmet çıktı, işte nasıl yaparız, işte evlenelim, iş konularını nasıl e, organize edebilir miyiz? Belki bunun üzerinde çalışıyorsunuz. Çünkü Satürn tam olarak bu evi tekrar kurgulamak ve evin sorumluluğunu almak üzerine kurulu işlerde. Diğer taraftan belki ailenizde, belki yaşça büyük kişilerin sorumluluğunu almak durumunda kaldınız. Belki bunu ifade ediyor. Uranüs ise Boğa burcunda arkadaşlar. Burası ikili ilişkiler, evlilikler, ticari anlamda ortaklıkları simgeleyen bir alan. İkisi arasında bir stres varsa, özellikle bu evlilik kararı alacak veya evlenme ile ilgili karar almış olan arkadaşların yaşayacakları yer konusunda kendilerini çok iyi ayarlamaları ve ortak paydada buluşmaları gerekiyor. Yani belki bu evlilik kararı sonrasında taşınmanız gerekebilir, şehir değiştirmeniz, ülke değiştirmeniz gerekebilir. Bununla ilgili gelişmeleri de Uranüs zaten verecek size. Parasal anlamda elde ettiğiniz gelirleri tamamen daha modernize edebileceğiniz, daha inovatif bakış açılarına dönüştürebileceğiniz bir takım fırsatlar gelebilir. Ama siz bu yeniliklere kendinizi kapatırsanız ve eski düzen devam etmeye çalışırsanız büyük çarpılma var, onu söyleyeyim. Çünkü Uranüs çarpılma, elektrikle alakalı konular Da temsil ediyor arkadaşlar. Tabii ki çarpılmayı benzetme anlamında kullandım ama yeniliklere açık olmak önemli olacak arkadaşlar. Çünkü belli ki önümüzdeki dönemde, bu yılın sonuna kadarki süreçte hayatınızda çok sıra dışı değişikliklere imza atıyor pozisyonda olacaksınız. Bunu unutmayın. Satürn-Uranüs etkileşimini bu sene ikinci kez yaşıyoruz. İlkini on yedi Şubat'ta yaşadık. İkincisi on beş Haziran, üçüncüsü de yirmi dört Aralık arkadaşlar. Dolayısıyla bu yılın sonuna kadar bu değişimi tamamlamış olacaksınız. Son olarak Jüpiter'den bahsedelim. yirmi Haziran'da retro pozisyonuna geçiyor. on sekiz Ekim'e kadar da sürecek arkadaşlar. En basit anlatımıyla tabii ki Jüpiter retrosu Merkür retrosu gibi değil. Böyle hayatlarımızda bir anda böyle ne aman tanrım falan diyeceğiniz şeyleri vermez. Ama Jüpiter parayı ve finansı temsil eden bir gezegen olduğu için önümüzdeki süreçte on sekiz Ekim'e kadarki zamanda hani elimizdeki parayı çok çok iyi kullanmaya çalışmamız gerekiyor. Paranın bereketi biraz kaçabilir aslına bakarsanız. Dolayısıyla aslında Jüpiter retrosu daha iyi bir finansal şart ve koşula sahip olabilmek için nerelerde yanlış yapıyorum bize bunu gösterir. Bu yanlışları görüp düzelttikten sonra finansal anlamda daha ayaklarımız yere basan sağlam bir şekilde yürüme imkanımız olacaktır diyebilirim. Hafta kısaca bu şekilde. Umuyorum güzel bir hafta olur sizler adına da sevgili akrep burçları. Tekrar görüşebilmek dileğiyle.